Merhaba. Nasıl huzuru ve kabulü buluruz? Ya da başka bir deyişle nasıl huzuru ve kabulü yeniden buluruz? Çünkü hepimizin içinde aslında savaşmadan kabul eden huzurlu bir taraf var. Ve bu taraf özgürleşmek için bekliyor. Çok mutlu olmak istiyoruz. O kadar çok istiyoruz ki çoğu zaman kendimizi unutup bu mutluluğu dışarıda arıyoruz. Ve bu büyük bir enerji kaybına sebep oluyor. Günlük hayatta mütemadiyen dışarıda aradığımız bu mutluluk hali en büyük enerji kayıplarımızdan bir tanesi. Kendimizi hatırlayıp bu enerji kaybından vazgeçip huzuru ve kabulü yakalama çabası yapmaya çalıştığımız. Bunun için iki tane pratik var. Öncelikle nefesin farkındalığı. Gün içerisinde zaman zaman durup bir dakikalık nefes farkındalığı çalışması yapmanızı istiyorum. Bunun için önce düşüncenizi fark edin, ne düşündüğünüzü fark edin. Sonra durun ve vücudunuzun farkına varın. Sonra derin bir nefes alın, durun ve uzun bir nefes verin. Dikkatiniz dağılırsa, ki dağılacaktır, nezaketle yeniden nefese geri dönün. Sadece bir dakika, çok uzun değil. Bir de yargılamadan kabul etmek. Bize bazı düşüncelerin kabul edilebilir, bazı düşüncelerin kabul edilemez olduğu öğretildi. O yüzden de biz bazı düşünceleri hissettiğimizde bundan çok büyük bir suçluluk duygusu duyuyoruz. Halbuki duygu sadece bir bulut ve ben gökyüzüyüm. Bütün şekildeki bulutlar, her şekildeki bulut için eyvallah. Ama unutmamalı ki ben gökyüzüyüm. Bulut gelecek ve gidecek. Ve hangi bulut kabul edilebilir, hangi bulut kabul edilemez diye bir şey yok. Her duygu kabul edilebilir. Her duygu, yaşanan her duygu kabul edilebilir. Önce bu yargıdan kurtulmamız gerekiyor. Bir şeyi hissettiğimiz zaman, bu kabul edilebilir bir şey değil. Nasıl böyle bir şey hissediyorum? Nasıl kıskançlık hissediyorum? Kıskançlık kötü bir şey. Hissediyorsanız o duygu doğrudur ve hissediyorsanız o duygu görünmek istiyor, fark edilmek istiyor. O yüzden de hiçbir duyguyu yargılamadan yaklaşmak ödevlerimizden bir tanesi. Çünkü mücadele ettikçe o duyguya daha fazla saplanıyoruz aslında. Orada öyle bir kısır döngü var. Ve bu mücadeleden vazgeçtiğimizde, duyguyu olduğu gibi kabul ettiğimizde o enerji tasarrufu mümkün olacak.
Peki ben hiç enerji kaybı yaşamıyor muyum? Tabii ki yaşıyorum ama eskisi kadar değil. Eskiden yaptığım birçok gereksiz kısır döngü, gereksiz o balçığa saplanma, çamura saplanma hikayesinden uzakta yaşıyorum. Çünkü gitmiyorum değil oraya, oraya gidiyorum. Ama gittiğimi fark eder fark etmez nefese sığınıyorum. Vücudumu fark etmeye başlıyorum ve oradan uzaklaşmaya başlıyorum. Hissettiğim duyguyu yok saymadan, eleştirmeden, yargılamadan. Şimdi bir tane meditasyon yapacağız. Çok kısa bir meditasyon beraber. Önce duruşunuza dikkatinizi verin. Nasıl oturduğunuzu fark edin. Vücudunuzun ne şekilde durduğunu. Sonra nefesinizi fark etmeye başlayın. Zorlamadan nefes alıp verin. Değiştirmeyin nefesinizi. Sonra nefes alıp verdiğinizde göğsünüzün nasıl hareket ettiğini, karnınızın nasıl hareket ettiğini fark edin. Dikkatiniz dağılacaktır. Nezaketle yeniden nefese geri dönün. Evet, bu çok kısa bir nefes pratiği. Şimdi bu pratiği kendi kendinize sık sık yapmanızı istiyorum. Ve yaparken dikkat edin. Önce nasıl hissediyordunuz, sonra nasıl hissediyorsunuz? Ya da kendinizi iyi hissettiğiniz zamanlarda bir nefese dönün, vücudunuzu fark edin. Sonra kendinizi çok iyi hissetmediğiniz bir zamanda nefese dönün, vücudunuzu fark edin. Aradaki farkı anlamak bile sizin kendi kendinize yaklaşmanıza yardım edecek. Ne düşündüğümde ne şekilde oturuyorum? Acaba oturuşumu değiştirerek düşünceyi fark edebilir miyim? Daha fazla büyümeden. Kendimizi mutsuz hissettiğimizde doğal olarak hemen nasıl ben bu mutsuzluğu çözerim moduna giriyoruz. Ve çözüm bulma çabası geçmişteki pişmanlıkları, gelecek için endişeleri, her bir şeyi bizim tabağımıza yeniden davet ediyor. Çünkü çözüm bulmak demek önce tecrübelerimizden faydalanmak demek ve korkularımızı fark etmek demek.
Ve sonra öyle bir hal alıyor ki eğer mesela yalnızlık duygusunu hissediyorsam sadece bu anın yalnızlığı kalmıyor. Bundan önce yaşadığım bütün yalnızlık hikayeleri gelip karşıma dikiliyor. Ve sonra gelecekte yalnız olma ihtimalim, o korku da beraberinde geliyor. Ve bu öyle bir hal alıyor ki bir damlayla başlayan bir şey birdenbire bir fırtına haline geliyor. Aslında bu anda olan bir şeyi geçmişteki olaylarla ve gelecekteki olası korkularla birleştirme çabası atalarımızdan bize kalmış bir hayatta kalma çabası. Ve bu daha önce çok işe yaradı. Atalarımız kendi tecrübeleriyle ayakta kalabildiler, hayatta kalabildiler. Ama şu anda zaman zaman üzgün, endişeli, stresli bir damla olarak başladığımızda sonra birdenbire önüne geçilmez bir fırtına haline gelebiliyor. Bu olay sonra kendi kendine saldırı haline geliyor. Evet, sen zaten 10 yıl önce de yalnız hissetmiştin. Geçen hafta da yalnız hissetmiştin. Zaten sen hep böyle hissedersin. Gelecekte de büyük ihtimalle yalnız olacaksın. Hikaye gittikçe büyüyor, büyüyor ve içinden çıkılmaz hale geliyor. Büyük bir kısır döngünün içine giriyor ve bütün her şey bu düşünceyi daha da beslemek üzerine çalışıyor. Büyük bir momentum bu. Ve momentum, yani bir şeyin hız kazanması, büyüyerek hız kazanması iyi bir şey olduğunda da büyüyebiliyor. Ama kötü bir şey olduğu zaman çok daha çabuk ve çok daha hızlı büyüyor. Şimdi düşünün mesela çocukluğunuzda her zaman gittiğiniz, çok iyi bildiğiniz bir yeri düşünün. O yeri düşündüğünüzde büyük ihtimalle bazı şeyler hala aklınızdadır. Ama eğer fiziken oraya gitseniz, uzun süredir hatırlamadığınız bir sürü anı sizin hatırınıza gelecek. Şimdi bir yemek kokusu ya da bir çiçek kokusu ya da daha önce duyduğunuz bir şarkı da sizin duygu halinizi dönüştürebiliyor. Yani bizi tetikleyen şeyler var. İşte modumuz da böyle değişiyor. Yani şu anda burada oturuyorum ve aklımdan küçücük bir şey geçiyor. Ve sonra o kadar çok eskiden gelen hatıralarla, pişmanlıklarla besliyor ki sonra birdenbire geleceğe de bunu uzatıyorum ve karşıma bir canavar yaratmış oluyorum. Aslında çok birkaç dakika önce kendimi iyi hissetsem bile bu hale gelebiliyorum. Sizi tetikleyen şeyleri değiştiremezsiniz. Ama kendi tepkinizi değiştirebilirsiniz. Önce bu tetikleyen şeyleri fark etmek gerekiyor. Sonra da bunlara verdiğimiz tepkileri fark etmek gerekiyor. Bunları fark etmenin ilk koşulu hiçbir duygunun yanlış olmadığını kabul etmek. Ben eğer bir duyguyu hissediyorsam o duygu gerçek. Benim için gerçek. Şimdi yapmaya çalıştığımız meditasyon ve EFT ile zihne alternatif yollar açmak. Zihnin hep gittiği yollar var. Çok aşina olduğu yollar var. Hani bazen böyle bakarsınız bir patika açılmış. Birçok kişi geçmiş oradan. Bizim de zihnimizin patikaları var. Birçok defa geçtiğimiz yollar var. Yalnızlık duygusu benim bir patikam olabilir mesela. Ama bu duyguyu bu şekilde yaşamaya devam etmek zorunda değilim. Çünkü zihnin plastisitesi biliniyor artık. Bunu değiştirebiliriz. Bu enerjiyi buraya harcamak zorunda değiliz. Yeni bir yol alabiliriz. Ama yeni bir yol alabilmek için önce alışkanlıklarımızı fark etmek gerekiyor. Her gün yaptığımız şeyleri yaparak farklı bir sonuç bekleyemeyiz demiş Einstein. Önce yaptıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor ki farklı bir sonuç olsun. Meditasyon ve EFT ile size zihinsel bir zindelik sağlayacağız. Ama bunu yaparken de o patikaları değiştireceğiz, o yolları değiştireceğiz ve alternatif yollar yapacağız. Hem daha sabırlı hem de daha şefkatli olmanız için kendi kendinize. Bunun için çabalayacağız. Bu duyguları hissettiğimiz zaman kendimizi suçlu hissetmek yerine bu duygunun sadece gelip geçici bir ziyaretçi olduğunu ve hiçbir yanlış olmadığını, bunu fark edeceğiz. Ve siz duyguyu savaşılacak bir hale getirmediğinizde duygu da küçülecek ve eriyip gidecek. Şimdi bazı problemleri mantığımızla çözüyoruz. Bazı problemleri duygularımızla çözüyoruz. Ve çoğu problemi aslında sezgilerimizle çözmemiz gerekiyor. Ve bazen de Problemi bir alan yaratmak gerekiyor. Bir bırakmak gerekiyor problemi. Problem diye görmek yerine öylece bırakmak gerekiyor. O yüzden ödevimiz alışkanlıklarımızla ilgili. Bizi farkındalıktan en kolay uzaklaştıran şey alışkanlıklarımız. Kendi kendimizi yargıladığımız, eleştirdiğimiz zamanların çoğu alışkanlık. Çünkü bize böyle öğretildi. Ne kadar çok eleştirirsem o kadar çabuk değişirsin, o kadar çabuk güzel şeyler öğretirsin. Mantık buydu. Ama çalışmıyor bu mantık. O yüzden bazı günlük alışkanlıklarımızı kırarak başlayacağız buna. Bu kısır döngüye girmeme halini böyle, bu ilk adımı böyle atacağız. Bu haftanın ödevi şöyle, bir günlük alışkanlığınızı değiştirmenizi istiyorum. Mesela masada hep aynı sandalyeye mi oturuyorsunuz? Değiştirin. Ya da her gün aynı sokaktan mı yürüyorsunuz? Değiştirin. Dişlerinizi her zaman aynı elinizle mi fırçalıyorsunuz? Değiştirin. Ve unutmayın, bir alışkanlığı değiştirmek size kısa vadede hop diye bir şeyi görmenizi mümkün kılmayabilir. Ama uzun vadede bir tane alışkanlığı değiştirmek diğer alışkanlıkları fark etmenize sebep olacak ve bu alışkanlıkları fark ettiğinizde asıl bizi üzen, yaralayan, o yargılayan tarafımızın alışkanlıklarını fark edeceğiz. Umarım bir hafta sonra sizin alışkanlıkları değiştirme pratiğinizle beraber bütün sorularınızı duyacağımız yeni bir canlı yayında görüşmek üzere. Eğer sorularınız olursa lütfen bu videonun altına yazın. Hep beraber bütün sorunlara, sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Sevgiyle.